Arkadaşlar, uzun bir aradan sonra PUBG videosuna hepiniz hoş geldiniz. Uzun zaman oldu YouTube'a video atmalı. Bugün sizlerle güzel bir M24 VS'si atacağız. Kardeşimiz hazırlansın bir. Uzun zaman oldu YouTube'a video atmalı. Şimdi güzellikten bir tane M24 VS'si atacağız arkadaşlar. Sizler de VS atmak istiyorsanız arkadaşlar, yorumlarda ID'nizi yazın. Rastgele birisini seçeceğiz. VS atacağız arkadaşlar. Hadi ya kanka. Niye gelmiyorsun ya? En son YouTube'a video attım arkadaşlar. O günden bu yana kadar PUBG'ye girmemişim. Şimdi gireceğiz. Bir ay, iki ay falan oldu oynamalı ya. Kardeşim hadi ya. Hadi ya. Açsana ya. Hadi kardeşim aç aç. Bu ne be? Güzellikten bir M24 VS açacağız. Ok. Hadi be kardeş, hadi be, aç aç. Okey diyoruz da anlamıyorsun yani. Nereye gittin sen de PUBG? Bir aç aç. Geçtir yo. Niye böyle oluyor ya? Sonunda be. Evet arkadaşlar, VS'ye başlamadan önce aşağıdan kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yorumlarda ID'nizi yazın arkadaşlar. Rastgele birisini seçeceğiz. VS atacağız arkadaşlar. Şarjımız da çok yok da. Nasıl oynayacağız onasını bilmiyoruz işte.
Bu da gelene kadar ya. Vay, vay, yeni çıkıyor ha. Nasıl vurdu ya? Hop.
Marked a location.
Lan. Tava yedim. Tava yedim, tava yedim ya. Olmaz olmaz. Bunlar bize işlemez. Dur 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 dur. Şöyle. Göz atmaya mı çalışıyorsun oğlum sen? Ha? Gel hadi kardeşim, gel gel, bombayla oynama, hadi gel. Neredesin bebeğim? Ya gel hadi. Oğlum göz atmaya çalışma çalışma. Şimdi oy. Vuruyordum ya. Nereden geliyorsun be kanka? Lan oğlum tipe bak. Göz atmaya çalışıyor kardeşimiz. Atamıyor da. Neredesin be abisi? Uy. Tava gelecek, tava gel. Ya iki tava oldu ha.
Marked a location.
İki tava oldu anasını satayım ya. Kardeş. Nerede ki? Bak bak bak. Körletti beni ya. Lan oğlum nereden geldin ya?
Marked a location.
Kaçma kaçma, gelsene, kaçma kaçma. Hadi be.
Marked a location.
Vurdum ya, body yedi. Body yedi. Güzel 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 vurduk. Şimdi şöyle yap, bu çantayı atsana bir sen öncelikle. Mermini fulle abisi. Yolculuğa devam ki. Nerede bu?
Güzel. Bir sayı daha. Bu hep buradan geliyor. Hadi be. Canım bir. Tava gelme, tava gelme. Ya abi mermi değiştirdi ya. Neyse arkadaşlar, alırız alırız. Gelmiyor ki. Nerede ki bu? Şu çantayı bir atayım ya. Uy, ne biçim vurdu ya. Uy. Ya abisi. Çok güzel tava vuruyor bu arada. Gelmiyor ki. Pusuyor, bak bak bak. Lan dur sen. Canı bir. Çok güzel. Çok. Hadi be. Oğlum.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Vay vay vay, canım bir, canım bir, canım bir. Kaç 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 kaç. Hadi. Canım bir olduğunda hemen tava çekiyor. Öldüm. Öldüm anasını satayım, öldüm ya. Bombaya koştum ya. Ben de seni bombalamaz mıyım? Çantaya atarım abi. Çantaya at bir abisi. Ya abi orada durma, gelsene ya.
Marked a location.
Arkadaşlar size pusmuyor mu bu?
Vuruyordum. Ölmedi. Ölmedi, ölmedi, ölmedi. Göz geliyor sanki de.
Marked a location.
4 fark var aramızda. Çık lan. Al oradan hadi.
Marked a location.
Oynamıyorum ya. Bak bak bak. Güzel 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 güzel. Yaparız yaparız arkadaşlar, yaparız. Oğlum bir tava geleceğim. Hadi be. Fırlata vermiştim oysa ki.
Marked a location.
Nereden geliyorsun, nereden çıkıyorsun belli değil ya. Çık lan. Canım bir. Mermiyi fulle. Çantayı at. Çok güzel. Şu kankamız da bir gelsin artık. Hadi be. Güzel güzel güzel. Döndürür müyüm sence maçı arkadaşlar? Pek belli olmaz da. Çık be abisi, hadi be abisi. Bak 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 bak. Sen şuna bak. Şu tipe bak ya, Allah'ını seversen ya. Çok güzel, canım da yok ha. Bir bomba çekse var ya. Baba baba bomba atıyor. Baba baba bomba atıyor. Hadi be.
Oğlum yapışma lan. Sümük gibi yapışıyorsun sana. Sana bir yumruk atacağım, yumruk atacağım. Neredesin lan? Hadi be, öldüm ya.
Marked a location.
Bir şey olmaz. 30 saniyemiz kaldı.
The blue team doesn't have a lot of time left.
Aldı ya maçı ya. Aldı ya.
Marked a location.
Uy, güzel vuruş. Güzel vuruş. Hadi kardeş gel. Tamam. Son 7 saniye. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Kaybettim be. Neyse arkadaşlar, canınız sağlığı. Aşağıdan kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Vs'ye gelmek istiyorsanız aşağıdan yorumlara ID'nizi yazın arkadaşlar. Rastgele birisini seçerek vs atacağız. Bu videomuz da bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.